Victoria's Secret'ın ünlü oyuncu Martha Hunt, ilk çocuğunu dünyaya getirdi. Hunt, doğum anında çekilen fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sunarken, bebeğinin adını da açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eylül ayında hamile olduğunu açıklayan ve bu süreci Instagram hesabından paylaşan otuz iki yaşındaki A B D'li model, Martha Hunt, ilk çocuğunu dünyaya getirdi. Anne olmanın heyecanını yaşayan ünlü Victoria's Secret meleği, güzel haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Instagram'da iki virgül dokuz milyon takipçisi olan Hunt, doğum anını gösteren fotoğrafları takipçilerinin beğenisine sundu. Ünlü model, gönderisine, altı Kasım sabahı kızımız Emery dünyaya geldi, ben de anne oldum, notunu düştü. Hastane odasında doğum sancısı çektiği anı da hayranlarıyla paylaşan Hunt ile fotoğrafçı nişanlısı Jason McDonald, ilk kez anne baba olma mutluluğunu yaşadı. Martha Hunt Jason McDonald çifti, iki bin on beşte bir fotoğraf çekiminde tanışmış, Ocak iki bin yirmide de nişanlanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.